ile M H P Gürsu İlçe Başkanı Suat Ermiş'le ülkücülük ve Gürsu hakkında konuşuyoruz. Ülkücülük konusundan Gürsu'ya geçtik. Şimdi hazır ömrünü, neredeyse ömrünün büyük kısmını Gürsu'ya ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne adamış birini bulmuşken, ben de başkanı bulmuşken Gürsu'nun bütün sorunlarını konuşalım diyorum. Şimdi Gürsu deyince akla biraz da kış zamanında Gürsu'daki TOKİ geliyor. Oraya kar yağdığı zaman ulaşım kolay mı? Nasıl oluyor? Yani Gürsu TOKİ'de yaşam nasıl başkan? Mutlaka senin seçim bölgen olduğu için sen oraları bizden çok çok iyi biliyorsundur. Gürsu TOKİ'de yaşam nasıl?
Şimdi e, öncelikle yani Gürsu TOKİ nasıl bir proje diye sorarsanız e, Bursa'nın yirmi yıl sonrasına baktığımızda iyi bir proje. Ama şu anki şartlarda iyi bir proje değil.
Yani Gürsu'dan şu anda kopuk, yani Gürsu büyürse, yani daha büyürse Gürsu'nun içinde kalacağı için iyi bir proje mi demeye getiriyorsun?
E, Gürsu yok yok hayır. Gürsu <clears throat> yani bir iki yüz yılda geçse Gürsu'nun içinde kalamaz o TOKİ de. Mesafe hep aynı uzakta kalır. Çünkü Gürsu tarımsal bir alan içerisinde yerleşik bir ilçe. Ee, tarımsal alanları öldürmemek için yani mücadele vermemiz de gerekiyor. TOKİ'ye gitmesi de imkansız yapılaşmanın, imarın. Ama şöyle söyleyeyim, yani burada TOKİ'nin e, yollarında tabii ki problemler oluyor. Yağmur yağdığında sel oluyor. Kar yağdığında yollar tutmuyor. Araçlar yollarda kalıyor. Bir de TOKİ'de şimdi İmam Hatip Lisesi var. Gürsu'dan ve Bursa'dan öğrenciler İmam Hatip Lisesi'ne TOKİ'ye gidiyor. E, kar yağıyor. Çocuklar okul dönüşü mahsur kalıyor. Saat dokuz buçuk, on, on birde evlerine geliyor. Sabahları okula gidemiyorlar. Kar yağışının olduğu bir zamanlar. Ee, okullar TOKİ'ye özel tatile giriyor. Ee, bir kere yani e, başlı başından bir orada kargaşa var. Keşke TOKİ'yi İmam Hatip Lisesi'ni oraya değil de orayı TOKİ'de yaşayan vatandaşlarımız için bir ilk öğretim okulu olarak değerlendirseydiler. İmam Hatip'i Gürsu'da bir İmam Hatip tabii ki şart. Onu da Gürsu'nun merkezine çekebilseydiler. Okula giden, İmam Hatip Lisesi'ne giden ve Bursa'dan Gürsu'dan gelip oraya giden arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz de zorluk çekmezdi. Servis sıkıntıları oluyor. Servis problemleri var çok net şekilde bildiğimiz. Yağmur yağdığı sıra yollar kapanıyor. Kar yağdığı sıra yollar kapanıyor. Ee, bu da e, Cüneyt Yıldız Başkan'ın şanssızlığı diyelim. Çünkü onunla hiçbir alakası yok.
Öyle yani Cüneyt Yıldız Başkanı ben ne zaman kar yağsa bir dozer kenarında, bir dozerin üstünde çalışırken görüyorum.
Ee, yok yok.
Bir onu görüyorum, bir de Murat Çakır'ı görüyorum istifa etmeden önce.
Evet, yani e, yani şimdi Cüneyt Başkan'ın da şanssızlığı o. Yani e, yaptılar oraya yani e, yıllar, Cüneyt Başkan ilçe başkanı olmadan önce de vardı o proje, TOKİ yapılıyordu.
Kendisinin hiçbir dahili yok bu konuda.
E, müdahale olmadığı bir konu. Ama e, işte hizmete talip olunca TOKİ'de hizmetin bir parçası oluyor.
Yalnız başkanım
E, bu konuda Cüneyt Başkan ben takip ediyorum. Gerçekten o da e, ciddi manada TOKİ ile TOKİ'deki sorunlarla boğuşuyor. E, mücadele ediyor. İnşallah muvaffak olur ama yollar yetersiz.
yeter.
Yollar rampa, dik ve kar yağışında e, yolların buz tutması, trafiğe kapanması, sel olduğunda çamurun direkt aşağı inip yolu kapatması çok problemler var.
Yalnız başkanım orayı öyle bir tarif ettiniz ki ben gidip görmedim. Siz bir tarif edince Survivor yarışmasındaki <laughs> yarışmacıların kaldığı bir yermiş gibi, insanların zor ulaştığı bir yermiş gibi tasvir ettiniz.
E, e, şimdi e, Gürsu Belediye Başkanı Cüneyt Yıldız'ın Facebook sayfasına girerseniz demek istediğimi anlarsınız. O daha iyi anlatıyor resimlerle. <laughs> Çok iyi. <laughs> Yani
Yani TOKİ'de yaşamak bir macera anlamına mı geliyor başkanım?
ya biraz öyle. Ee, ama dediğim gibi yani şu an için iyi bir proje değil. Ama yirmi yıl sonrası için. Uydu bir kent için iyi bir proje. Ama e, tabii zorluklarını da bu dönem Cüneyt Yıldız sırtlanacak. O yükü alacak ve bu yük bence bir beş yılda bitmez. Bir dönem sonra kim belediye başkanı olursa aynı bu tür problemlerle o da karşılaşacak.
Şimdi başkanım, heh, uzun sürecek.
Çözümü biraz uzun süreceğe benziyor.
Başkanım şimdi bir Cüneyt Yıldız'dan konu açılmışken Gürsu Belediye Başkanı'ndan, şimdi kendisi devamlı gülümseyen, basınla, akla sevilen bir şahıs. Şimdi onun bir hastane sözü var ki benim hafızamda öyle kalmış. Böyle duyumlar aldım. Gürsu'ya hastane sözü verdi mi Cüneyt Başkan?
Ee, tabii ki verdi.
Yani siz şahit oldunuz verdiğine değil mi başkanım?
Bütün Gürsu şahit ve Bursa, Bursa kamuoyu şahit.
Bütün Gürsu şahit. Tamam.
Yani bunlar bizlik bir şey değil hani. Ee, ve e, hatta e, Şöyle bir laf da var. Gerekiyorsa cebinden yapar. Başkanımızın parası bol. Gerekiyorsa hastaneyi cebinde yapar.
Peki başkan dedi mi gerekirse cebimden yaparım diye <laughs> başta?
Ee, onu Bülent Arınç demiş herhalde bir toplantı esnasında. Başkanımızın parası bol. Hizmet noktasında gerekiyorsa cebinden hastaneyi de yapar diye bir kelime kullanmış.
Ben zaten karşılaşınca soracağım bu soruyu. Ne oldu, ne etti, cebinizden yapacak mısınız diye.
Ee, ben e, şimdi e, Cüneyt Başkan'dan ben öyle bir şey duymadım. Söylersem de şimdi öyle duydum diye olmaz. O bize yakışmaz. Yanlış bir kelime de kullanmayalım burada ama söyleyen Bülent Arınç.